Kıtlık. Evvela anlamamıştık. Evvela kıtlık yok, evvela iyiydik. Giyimimiz iyiydi, kuşamımız iyiydi. Bir sürü kurdelelerim <laughs> vardı. Annem tasın içine su koyar, kurdelelerimi bana yıkatırdı. Güzel geceliklerim vardı. Ama ne oldu tabii ki ben anlamıyorum. Şimdi aklım eriyor. Meğer harp gibi olacakmış da Kuruçeşme'de yabancı bir kömür şirketi vardı. Babam, amcam, halamın kocası orada çalışırlardı. Amcam muhasebeci, <coughs> babam da yanında. Sonra babamı işten çıkardılar, amcamı da. İşsiz kaldı. Biz de kira ödeyemedik. Geçtik küçük bir eve. Bugünkü adıyla tek katlı, o zaman çok ayıp. Tek katlı ev. Ama şimdi resimlerimizde bakıyorum da o eve gitmeden evvel abim, ben, öbür abim de gayet şık elbiselerle resmimiz var. Sonra birkaç sene sonra perişan, <laughs> zaten belli resimden perişan vaziyetteyiz. Annem de böyle solgun. Meğer babam askere gitmiş. Orada tabii ki demek ki 40'lar, hangi tarihte askere gitmişse perişanlık başladı ve Ortaköy'de erkek kalmadı. Geçen günü de gazete yazdı. Şey olarak geçti. Koruma amaçlı askere almışlar gayrimüslimleri. Öyle yazıyor gazete. Halbuki onları koruma amaçlı aldılar ama kalanlar <laughs> perişan. Çünkü erkek yok, baba yok, kadınlar ve çocuklar. Sokaklar, kadınlar ve çocuklar. Ama hepimiz perişan.
Evlere alan yoktu. Çünkü para yok. Annem gitti şeye, tütün fabrikası vardı. Kuruçeşme'ye yakın. Oraya gitti ama migren hastası olduğu için başına <laughs> vurdu. Yapamadı. Ne oldu? Yapamadı. Para da yok geçinecek. Kira ödeyecek de para yok. Babamın fört şapkası, siyah ayakkabıları, takım ceketi, bunlar satıldı. Sıra benim kullanmadığımız bornozuma gelince o kadar o kadar ağladım ki vazgeçtiler. Satılmadı bornozum. Ve 30 yaşıma kadar sakladım o bornozu Yossi. <laughs> Düşünebiliyor musun? <laughs> 30 yaşımda ikiye böldüm. Ancak değişik bir hayat.
Nelerden vazgeçtiniz?
O kıtlıkta. <laughs> Bir kere zavallı annem doğumda büyük babamın hediye aldığı Avrupa su bardağı takımı, reçellik, kaşıklık ve tepsisini satmaya mecbur oldu. Hiç unutmam, 11 lira. Ve 2 aylık mı 3 aylık mı ne kira ödeyecek. Onu sattı. O akşam da abim bir parti iplik almış çalıştığı manifaturacıdan. Gitti rejiye şey edecek, satacak ve sattı. Annem gelince anneme dedi ki bak para. Annem de ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Bardakları sattım pişkulciye.
Emanetçi.
Pişkulciydi adamın lakabı. Değil emanet, satış. Abim gitti, al parayı, ver bardağı. Yok, vermedi çünkü el işi boyaydı. Vermedi. Annem de beddua etti tabii.